Selamun aleyküm hocam diyor. Bir mümin erkek günümüzde nasıl giyinmelidir? Peygamber Efendimiz eğer günümüzde yaşasaydı nasıl giyinirdi? Gene sarıklı cübbeli mi olurdu? Yoksa sizin gibi takım elbise mi giyerdi? Sarık takmak gerçekten sünnet mi? Çünkü bu çok önemli bir konu. İslamiyet'te ön yargıyla bakan insanların gözünde Müslümanlar sarıklı cübbeli, bayanlar ise çarşaflı. Yani e, kısacası giyinmeden anlamayan sosyal topluluk onlara göre. Saygılarımı ellerini öperim. Sezer Şen. Giyinmekten anlamayan. Ee, Müslüman giyinmekten çok iyi anlar. Dünyanın en kaliteli, en iyi adamıdır. Ama çarşaf giyen bir bayan varsa e, giyinmeden iyi anlıyordur yani. <laughs> Giyinmeden iyi anlamıyor diyemez. Çarşaf da çok güzel bir kıyafet. Ee, sarık cübbe de çok güzel bir kıyafet. Ama takım elbise de çok güzel bir kıyafet. <laughs> Yani öyle bir şey yok. Mesela ben sarıklı cübbeli geçenlerde de bir Musevi çocuk gelmişti buraya.
Evet.
Gayet şık, çok yakışmış. Değil mi? Ee, sarık giymiş, cübbe giymiş, gelmiş. Müslüman kardeşlerim. Ben de zamanında sarık cübbe giyiyordum yani. Sarık cübbe e, güzel bir kıyafet, çok hoş bir kıyafet. Ama tabii sokakta giyilmez. Yani dışarıda giyilmez. Ama ibadet ederken insan evinde kendisi takabilir. Hoşuna gider. Aa, Peygamberimiz olsaydı. Ama tabii şöhretten kaçınmak lazım. Yani e, şöhrete sebep olacak. Mesela şimdi dışarıda bir insan sarıkla cübbeli giyse bu çok dikkat çeker. Yani riyaya sebep olabilir, şöhrete sebep olabilir. Yani ben bunu kendimden söylemiyorum. Hüseyin Hilmi Işık hocamızın tam ilmihalinden söylüyorum. Bak ehl-i sünnetin kalesidir. Yani ben kendime göre ben mukallitim, ben oradan aktarıyorum. Şöhretten kaçınmak lazım diyor Hüseyin Hilmi Işık hocamız. Allah rahmet etsin. Onun için diyor sarıktan cübbeyle dışarıda gezmek uygun olmaz diyor. Caiz olmaz diyor. İnşallah. Şöhretten kaçınmak lazım diyor. Ee, ama ya, takım elbise de olur. Yani elbiseye sınır koymamak lazım. Mesela başörtü de takabilir, türban da takabilir. Mesela başı açık kardeşim. Ben mesela benim kardeşimin babası çok dindar. Yani kız kardeşi kapalı, kendi de açık. Ben onu da çok seviyorum kız kardeşimi. Bunu da çok seviyorum. İkisi de benim için tertemiz, yüksek ahlaklı, mükemmel Müslümanlar. Babası da çok mükemmel insan.
Maşallah.
Yani ben özel bir e, şekle göre onu değerlendirmem. Yani kılığına, kıyafetine göre değerlendirmem. E, hepsi değerli insanlardır inşallah. E, Ne bileyim mesela ben çarşaflı bir hanım görsem beğenirim yani. Maşallah derim. Ama ben kardeşimi de mesela tertemiz, modern giyiniyor. Ona da maşallah diyorum. Tertemiz insan.
İnşallah.
Mümin, muttaki. Ondan sonra. Ya bu konularda böyle şey olmamak lazım. Yani işte sarık, çarşaf yanlış biliniyor olabilir bu. Peygamberimiz o dönemde onu giymiş ama mesela üstündeki Bizans cübbesiydi Peygamberimizin. Yani müşrikler de sarık takıyorlardı o zamanlar. Museviler de sarık takıyorlardı. Peygamberimiz de sarık takıyordu. Herkes o yapıyordu yani. Bir tek Müslümanlara mahsus bir şey değildi sarık o zaman. Cübbe Hristiyanlar da giyiyordu, Museviler de giyiyordu, hepsi giyiyordu. Yani bakın o devre ait fotoğraflara, resimlere, geçmiş dönemlere ait. Hepsini de göreceksiniz. Yani Hristiyan kıyafetlerinde de, Musevi kıyafetlerinde hiç ayırt edilmez yani aşağı yukarı. Hiç fark edilmez. Mesela Hristiyanlar, birçok Hristiyan grubu vardı biliyorsunuz. Bıyıklarını kısaltırlar, tamamen kısaltırlar. Sakallarını uzatırlar. Müslümanlarda da var mesela bıyığını kısaltır, sakalını uzatır. Ee, mesela hoşuna gider, ister, yapar ama mesela sakalsız bir insana Müslüman değildir demek veya işte günahkardır biz bunun arkasında namaz kılmak, bu yanlış bunlar. Böyle bir şey yok. Yani bu çok müthiş bir abartı. Ama e, sakallı bir insan da güzel yani. E, çünkü Kur'an'da da buna işaret var. Çünkü Hazreti Harun diyor ya, sakalımdan tutma, saçımdan tutma diyor. Saç da uzatılır aslında. Mesela e, Peygamber Efendimizin saçları uzundu. İki taraftan örüyordu. İki beli, iki e, örgü bu tarafta, iki örgü bu tarafta böyle uzunca örüyordu saçlarını. Simsiyahtı Peygamberin saçları. Yani mesela şimdi birisi çıksa dedi ki ya saç uzatılmaz dese çok yanlış olmuş olur.
Tabii.
İnşallah. Ama Peygamberimiz zaman zaman ensesine kadar da geliyordu. Kısa, kısaltıyordu saçlarını. Zaman zaman uzatıyordu da. Değil mi?
Tabii.
Başına güzel kokulu yağ sürüyordu saçlarını. Tarıyordu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sakal uzadığında kısaltıyordu. Ben çarşaflı hanımlara karşı müthiş bir saygı ve sevgi duyuyorum. Onu söyleyeyim. Yani ben sakın kimse yanlış anlamasın. İftihar ediyorum yani. Çok hoşuma gidiyor. Ee, mesela e, efendim Mehmet Tali hocamız e, cübbelidir o gelir. Oturur. Mesela ben yanıma oturdu şey geçenlerde birlikte gemide yemek yerken.
Tabii.
Değil mi? Sol yanımdaydı. Çok seviyorum Allah rızası için. Yani çok muhabbet ettiğim bir insan.
Tabii.
Mesela güzel yemek duası okudu orada.
Evet.
İftihar ettiğim, çok sevdiğim bir ağabeyimdir. Değerli bir insandır.
Ama Mehmet Şevket Eygi hocam da kibar bir Osmanlı bıyığı vardı, sakalsızdır. O da çok değerliydi benim için. Yani ben evet. mesela ben onu ondan fark etmez bana mesela Mehmet Talu İnan, efendim Mehmet Şevket Eygi hocam benim için aynıdır.
Tabii.
Yani biri fazla, biri az değerli, biri çok değerli demem ben. İkisi de çok samimi, tertemiz Müslümanlar.
Tabii.
Ben kıyafetlerinden dolayı onlara bir ayrım yapmam. Mesela o Osmanlı giyinir şey, Osmanlı beyefendisi gibi giyinir. Mehmet Şevket Eygi hocam. Yani güzel, kaliteli kıyafet. Hakikaten de o gün çok şıktı. Değil mi?
Evet.
Ayakkabısı, kıyafeti falan böyle çok janti. Ee, çok nezih bir insandır. Acayip mütevazi ama tam Osmanlı beyefendisi. Yani İnşallah Allah ömrünü uzun etsin. Şahane bir insandır. Uslup, adab, edep. Mehmet Ali Hocam da nur gibidir böyle uslubu, konuşması, hitabeti. Çok şahane bir insandır. Ee, Mahmud Hocam'ı da çok sevdiğimi bilir. Onun, hocam gelmeden önce uğradım dedi. E, gideceğimi bildirdim dedi. E, ondan sonra e, git dedi dedi. Selamımı söyle dedi. Ondan sonra ben dedim hocamızın ben de hürmetlerimi iletin, selamımı söyleyin dedim.
Evet.
Ellerinden öperim dedim. E, İnşallah bir gün inşallah bizi yine görüştürürsünüz dedim.
İnşallah.
Ara ara duasını alıyorum. Çok iyi oluyor maşallah.